Bismillahirrahmanirrahim. Lise son öğrencilere hoş geldiniz. Kimyadan başlayalım size. İlk bölüm termodinamik. Termodinamik e, ilk konuları açıklamadır. Ondan sonra matematiksel işlemleri gelir. Matematiksel işlemler ısı konusundan başlarız. Isı konusunda iki tane veya üç tane kural var. Onu bir açıklamaktan başlayayım sizinle. E, Delta T bulmamız gerekir her soruda. Delta T, T final eksi T ilk veya başlangıç. Bu son sıcaklık, öyle diyelim. Son sıcaklık. Şu da ilk sıcaklık. Ardından bir başka kuralımız var. Onu da her soruda kullanacağız. O da Q. Q ne demekti? Isı. Isıyı nasıl hesaplayacağız? Özgül ısı, bakınız C harfiyle biraz bir kuyruk gibi oluyor özüyle. Çarpı M, M ne demekti? Kütle çarpı delta T, o da değişim, sıcaklığı değişimi. Şu kütledir. Bu da öz ısı veya özgül ısı. İki adı var. Öz ısı, ısı. Bunu her soruda kullanacağız. Şimdi ilk sorunu alalım. Örnek bir bir kitabımızda. Bakalım kütlesi sekiz yüz yetmiş gram diyor. Yazalım. M kütle sekiz yüz yetmiş gram olan bir demir parçasının sıcaklığı beş dereceden. Bakınız ilk sıcaklık beş derece santigrat den doksan beşe, yani son sıcaklık veya final sıcaklık doksan beş derece santigrat. Çıkardığı zaman gereken ısı miktarını ne kadardı? Isı miktarını istiyor, yani Q'nü. Q'nü isteyecekti. Bunu bulmamız gerekir. Ama burada bir not var. Kitapta yanlış hata, baskı hatası var. Isı miktarı kilojül olarak bulmak istiyor. Kitapta geçmemiş. Yani kilojül bulmak, en sonunda kilojüle çevireceksiniz. Demirin öz ısısını vermiş. Öz ısısı hani dediğimiz biraz önce C harfidir ama bir kuyrukludur. Buna öz ısı denir. Ne kadar vermiş? sıfır tam kırk beş Joule bölü Kelvin, e, pardon gram derece santigrat. Bu bilgileri vermiş bize. Bakalım çözüm nasıl olur? Sevgili öğrenciler, madem ki iki sıcaklık vermiş başlangıçtan son, o zaman ilk olarak delta T'yi bulmamız gerekir. Eksi T şu kuraldan.
Sonu vermiş doksan beş. Eksi başlangıcı da vermiş beş. Ne yapar? doksan derece santigrat. Bu ilk aşamanı bulduk. İkinci aşama sıcaklığı bulmamız gerekir. Tabi kural yazmamız lazım. Kuralda özgül ısı çarpı kütle çarpı delta T. Şimdi özgül ısını soruda vermiş zaten. Joule birimleri yazsanız daha iyi olur sadeleştirmek için. Bu nokta çarpı demekti. Çarpı kütle. Kütlerini de soruda vermiş. sekiz yüz yetmiş gram. Çarpı aynen bu noktadan sonra çarpı e, nokta çarpı demekti. E, çarpı delta T'yi şu an bulduk. doksan derece santigrat. Bakınız arkadaşlar, santigrat santigratten, gram gramdan sadece cül kaldı. Cül doksanı çarpı sekiz yüz yetmiş beşe yaparsınız. Artı ondan sonra yani bir tane çarpı olur, ondan sonra çarpı sıfır kırk beş. Bunun sonucu ne yapar? Çarpı işleminden sonra cül. Sıcaklıktı tabi. Soruda ne diyor? Kilojülden. Kilojül bulmak demeğiyle böyle bin olur. Küçükten büyüğe çevirseniz böyle bin olur. Büyükten küçüğe çevirdiğiniz zaman çarpı bin olur. Şimdi bu soruda cül çıktı. Ama soruda kilojülden istiyor. O zaman böyle bin. Böyle bin demek nasıl olur arkadaşlar? Aynen numara yazılı. Herhangi numara varsa yazılı. üç, beş, iki, üç, beş. Böyle bin yani üç tane sıfır var. Bakınız arkadaş, üç tane sıfır ne yaparsınız? üç basamak terk edersiniz. üç sıfır yerine üç basamak bir virgül bırakırsınız. Yani otuz beş virgül iki yüz otuz beş oldu kilojül. Soru şu şekilde çözüldü. Kitabımızda bir alıştırma var. Alıştırma bir bir. Şurada geçiyor. Alıştırma bir bir. Bunu da bir çözelim sizin için. Bilgileri kütle on gramdı. Efendim burada ısıyı vermiş iki yüz beş gram. Sıcaklık da başlangıçta sonucu da vermiş. Bunu yan tarafta yazalım. Alıştırma bir bir. Tabi bu geçerli de ahya için, e, tatbikler için aynen soru geçerlidir. Bilgileri yan tarafta yazalım. Kütleyi vermiş on gram. Isıyı da vermiş iki yüz beş cül. Başlangıcı da vermiş yirmi beş derece santigrat. Son sıcaklığı da vermiş kırk beş derece santigrat. Özgül ısıyı istiyor. Özgül ısını Delta T hemen ilk önce delta T'yi çıkarmış. Son sıcaklıktan eksi ilk sıcaklık vermiş kırk beş yirmi beş eşittir yirmi derece santigrat. Ondan sonra bildiğimiz kuralı, ısı kuralını özgül ısı çarpı kütle çarpı delta T. Şimdi arkadaşlar burada bunu istiyor. Bakınız bu meçhuldü. Bunu bulmak istiyor. Isını vermiş. O zaman bu dışarıya çıkar. Özgül ısı dışarıya çıktığı zaman yandakiler aşağıya iner. Isı yukarıda. Şimdi bunu bulmak istiyor. Isını vermiş soruda iki yüz beş cül. E, kütle de on gram çarpı sıcaklığı şu an bulduk yirmi derece santigrat. Bakınız birimler aynı inecek. Yani cül böyle gram derece santigrat. Birimlerde bir sorunumuz olmaz. Zaten soruda vermişti birimleri. Şimdi bu böyle bu ikisi çarpı oldu iki yüz oldu. on çarpı yirmi iki yüz oldu. iki yüz beş bölü iki yüz. Sonuç bir virgül sıfır üç yapar. Ha, bu da birimidir. Pardon, bu birimidir. Ha, bu özgül ısının sonucu. Şu soru da bu şekilde bitti. Herkese başarılar dilerim. Bir başka soruyla inşallah görüşmek üzere.